Buna ilave edilmiştir. Şimdi bu seçmeli dersler 2012 yılında konuldu. Çok alel acele bir şekilde programı o yaz hazırlandı. Ders kitabı da yok da yani öğretim materyali diye kitaplar hızlı bir şekilde yazdırıldı. Hızlı bir şekilde yazdırıldığından dolayı programın hazırlanmasında tekrarlara düşüldü. Burada yeni program hazırlanırken dikkat edilmesi gereken ikinci önemli nokta, din kültüründe olan bir konunun aynen seçmeli Hz. Muhammed'in hayatı ve Kur'an-ı Kerim dersinde, temel dini bilgiler dersinde tekrar edilmemesini öneriyorum. Bu ders din öğretimi dersidir. Din kültürü, seçmeli dersler din eğitimi dersidir. Bu derslerin ilk çıktığı zamanki programını ben bir doktora öğrencisi grubuyla analiz ettirdim. Hemen 6 ay sonra yayınladım da, o var 2013 yılında. Şu sonuç ortaya çıktı. Bu derste gene biz din öğretimi yapıyoruz. Bilişsel kazanımlar ön planda, duysal kazanımlara çok az yer verildiğini bizler görüyoruz. Oysa ki bu ders niye var ya? İslami kimliğin inşasında, Müslüman kimliğin inşasında bir fonksiyon icra etsin diye var. Dolayısıyla bu seçmeli din ve değerler eğitimi dersinin içeriğini buna göre yeniden düzenleyelim. Bir din eğitimi formasyonu içerisine düzenleyelim. Ben o dönemde yapılanları eleştirmek adına söylemiyorum. Biz şu konuda hazırlıksızdık. Normal eğitim öğretim sisteminde bir din kültürü dersi olacak. Bu konu üzerinde epeyce biz kafa yorduk. Niçin yorduk? Bir sürü mahkeme kararı vardı. Öyle mi olsun, böyle mi olsun, işte baskılar vesaireler, epeyce zihni egzersiz yaptık. Ama aynı anda bir din kültürü zorunlu, bir de seçmeli din eğitimi olduğu zaman bunun nasıl yapılabileceği konusunda bizde bir teori yok. Bilim dünyasında ben bir din eğitimi hocasıyım, yok. Bu konuyla ilgili olduğuna dair yetiştirdiğimiz öğretmenleri de bunu nasıl yaparsınız, öbürünü nasıl yaparsınız konusunda üniversitelerde formasyon dersleri verirken veya ilahiyat eğitimi alırken bu konuda da yeterli bir zihni hazırlığın olduğunu göremiyoruz. İkincisi, benim görebildiğim kadarıyla aynı anda iki dersin birlikte olması, uygulaması çok Türkiye özel bir uygulama ve güzel bir uygulama. Bunun kıymetini bilelim, bir Türkiye modeli çıkartalım. Din eğitimi ve öğretiminde buradan yola çıkarak bir Türkiye modelini bizler çıkarabiliriz. Nedir? Türkiye için din önemli. Herkes zorunlu bir dini kültürü alıyor. Çok fazla inanmasa bile toplum içerisindeki kültürel olarak dini anlamak için bunu alacak. İsteyen de din eğitimi, işte Kur'an'ı öğrenmek, sureyi ezberlemek, Peygamber Efendimizin hayatını daha detaylı, daha örnekliğini model alacak şekilde Öğrenmesi için de din eğitimi ders grubu var. Dolayısıyla bu ikisinin normal eğitim sistemi içerisinde nasıl yapılacağına dair dünyaya örnek olabiliriz arkadaşlar. Buna bu gözle bakalım. Bu gözle bakalım diyorum ve bu programın içeriğini tekrarlardan arındıralım. Ne tür riskler var? Tahmin ediyorum, tam net istatistik aklıma değil de 2012-13 yılında Kur'an-ı Kerim dersini atıyorum 10 kişi aldıysa 2015-16 yılında 3,5-4'e düştü. Veya Hazreti Peygamber'in hayatını. Bunun birçok nedeni olabilir. Nedenlerden bir tanesinin de müfredatla ilgili olduğunu düşünüyorum. Yani ihtiyacı cevap vermiyor yani bu. Veya aynı şeyi burada öğrendiğimi ben burada da öğreneceksem ben bu dersi niçin ele alayım şeklinde bir durum göz önüne çıkmaktadır. Tabii bu ders yeni olduğu için öğrencilerimizin şeyini de dikkat almamız lazım bizim. İstek ve arzularını da dikkat almamız lazım. Mesela lise öğrencilerini bu müfredat arkadaşlar her ikisinde de tatmin etmiyor. Lise müfredatına din kültürünün daha fazla felsefi konuları koymamız lazım. Buradan kastım şu. Öğrenciler işte bilim, din ilişkisi, kainat, sosyal hayatta dinin rolü nedir vesaire gibi konulara lise müfredatına, özellikle din kültürüne konulmasının fevkalade anlamlı olduğunu ben düşünüyorum. Çünkü aynı şeyi tekrarlıyor ya. İlmihal gibi bilgilerini sıralıyor, sıralıyor. Bir yıl sırala, bunda sırala, bunda sırala, çocuk bıkıyor. Yapılan iş çok güzel bir şey, bu derslerin olması, varlığı. Ama siz müfredat içerisinde öğrencilere, lise öğrencileri birazcık daha tartışmalı konuları, sosyal hayatla ilgili konuları daha çok merak etmektedir. Dolayısıyla her iki ders grubunda da bunun göz önüne alınmasının son derece önemli olduğunu düşünüyorum. Bir diğer husus da tabii bu ikili bir ders grubu oldu ya, din eğitimi ve öğretimi şeklinde, buna göre din dersi öğretmeni yetiştirmenin de yeniden revize edilmesi lazım. Din dersi öğretmeni yetiştirme programlarının da yeniden bu çerçevede göz önüne alınması lazım. Son olarak bir konuya dikkatinizi çekmek istiyorum. Bu konuda da bir makale yazmayı deniyorum. Din kültürü ahlak bilgisini anlıyorum. Hukuk zorunlu olduğundan dolayı İslam'ı benimsetici bir şekilde anlatmanın işte ahim kararı var, Danıştay kararı var, bir şeyleri var, bir hukuki zarureti var, tamam, boyutu var. Bunda şey yapabilirsiniz. Siz mesela namazı anlatırken namaza, cemaatle namazı kılmanın işte sosyalleşme etkisi, bir sosyolojik bir anlatım yapabilirsiniz. Bunu bu nedenle şimdi iyi anlayabiliyoruz. Zaten bir de alternatif var din eğitimi derslerinin. Ama bana siz temel dini bilgiler dersinde cemaatle namazı kılmanın Gerekçesini açıklarken cemaatle namaz kılmak 25 veya 27 kat daha da oraya koymak zorundasınız. Biz baktığımız takdirde bunu programlarda göremiyoruz arkadaşlar. Dini, İslami bir anlatımı, benimsetici bir anlatımı biz orada yürürlüğe koyabiliriz. Maalesef bunun olduğunu görmüyoruz biz. Daha vahim bir şeyi keşfettim ben. Bu arada program ve ders kitaplarını incelerken şunu keşfettim. İslam dini nasıl bir dindir? İslam dini şöyle bir dindir. Ahiret inancıyla her şeyimizi irtibatlandırdığımız zaman inanç esasları, ahlak esasları, ibadet esaslarının bir anlamı oluyor. Ahiret inancıyla irtibatlandırılmadan anlatılan bir İslam dini bir dünya görüşü, bir ideoloji haline dönüşme riski her an için vardır arkadaşlar. Pekala hukuken elverişli temel din ve değerler eğitimi dersinde ahiret inancına ne kadar yer verildiğini veyahut da bir namaz, ahlaki bir konu anlatılırken ahiret inancıyla irtibatının ne kadar kurulup kurulmadığını analiz ettiğimiz zaman ulaştığımız sonuç şu: ahiret inancıyla irtibatı, cennetle, cehennemle, günahla, sevap kavramlarıyla ilişkisi fevkalade zayıf bir İslam öğretiyoruz. Bu bazen gözden kaçabilir. Bunun nedeni de şu bakın. Zannediyorum bence nedeni bu. Din kültürü ahlak bilgisine göre bizler program hazırlamaya hep bu işi hazırlayan kişiler odaklandı ya, yıllarca bunun üzerine kafa yorduk ya. O mantığın seçmeli din ve değerler eğitimi dersi hazırlanmasında etkin olduğunu, acele hazırlandığı için düşünüyorum. Ümit ediyorum ki yeni programlar hazırlanırken cenneti de cehennemi de ahiret inancıyla da irtibat. Çünkü arkadaşlar unutmayalım, Kur'an-ı Kerim'de cennet de var, cehennem de var. Biz İslam'ı anlatacaksak Kur'an-ı Kerim'in ana felsefesini, ruhunu dikkate alarak bizim anlatmamız gerekiyor. Bir de son örnek olarak mesela şeye dikkat etmemiz gerekiyor. Yani güncel hayatta irtibatlandıralım. Hz. Muhammed'in hayatı ile ilgili konularda, burada Şeyh Hocam da vardı. Biz bir sunum izledik Ankara'da. Hz. Muhammed'in hayatını anlatan yerlerde çizimler, çöl, deve, değil mi hocam? Ya başka peygamberin hayatıyla ilgili kitapta anlatacak bir şey yok mu? Çöl, deve, hurma ağacı. Bir de o var. Bunları anlatıyoruz. <laughs> Aynı şekilde peygamberimizin hayatını anlatırken bir kitapta görmüştüm. Bir hadis naklediyor. Sayın Dekanım, hadis doğru. Hadiste diyor ki, durgun sulara bevletmeyiniz. Hadis doğru da ya buraya almak zorunda mısın? Durgun suyu nerede bulacağım hocam ben şimdi yani? Yani tuvalet var, bilmem ne var. Yani o günün koşullarında bunlara dikkat etmemiz lazım. Gene peygamberimizden örnek, temizliğe örnek verilirken yani güncelleştirilmesi lazım hadislerin. Yani bugüne uyuyor mu? Mesela İslam temizliğe önem verirdi. Peygamberimizden hadis haftada bir gün Yıkanmak, duş almak sünnettir. Şimdiki çocuklar İstanbul'da bir arkadaş söyledi özel okulda, buna gülmüş. Ya şu anda haftada bir gün yıkanmak çok temizlik için iyi bir şey değil yani. Neredeyse işte şeyler var, doğalgaz falan var. Her gün, iki günde bir duş alıyoruz. Yani o günün koşullarında haftada bir gün muazzam bir temizlik ölçüsüydü 14 asır önce ama şu anda değil. Ya onu iyi izah edeceğiz veya daha başka seçme işidir. Müfredat hazırlama işi bir seçme işidir. Ona dikkat etmemiz lazım. Bir diğeri de ders kitaplarının dili üzerinde durmamız lazım. Her birimiz ders kitaplarını kullanıyor o öğrenciler, ondan sonra atıyorlar. Hiç kimsenin çok ders kitaplarını sakladığını düşünmüyorum. Yani edebi boyutuna da özellikle ders kitaplarının dikkat edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Sayın Recep Hocama çok teşekkür ediyoruz. Hem zamanında bitirdi hem güzel bir sunum yaptı. Ben kısaca Sayın Hocamızın sunmuş olduğu tebliğdeki başlıkları sizlerle paylaşmak istiyorum. Birincisi, demokrasinin toplum açısından önemine temas etti. Hakikaten demokrasi önemlidir. İnsanın özgürlüğü, insan hayatı toplumların gelişmesinde ve başarıya ulaşmasında son derece önemlidir. İkincisi, demokratik bir toplumda kimlik oluşumundan söz etti. Son derece isabetli, son derece yerinde bir tespit. Üçüncüsü, program yapımının ya derslerdeki müfredat programının önemini orada Sayın Hocamız sundu. <clears throat> Eğitim ve öğretim arasındaki farkı Sayın Hocam izah etti. Hakikaten önemli. Öğretim çok önemli değildir ama eğitim çok önemlidir. Çünkü bizim en büyük eksikliklerimizden bir tanesi de eğitime fazla önem vermememiz. Bir diğer husus Sayın Hocamızın arz ettiği toplum açısından dinin rolü ve önemi. Dünyada hiçbir toplum insan yok ki inançsız ve dinsiz olsun. Çünkü zaman zaman bu tür sorularla da karşılaşıyoruz. İşte hocam inanç ve din tabii farklı kavramlar ama şu var, ateistler bile inanmadıkları da onlar için bir inançtır. Felsefesi hakimdir. Diğer bir hususa hocamız temas etti. Dinin sosyal hayattaki rolü ve önemi. Bir de en son olarak yazılan kitapların dili üzerinde. Sayın hocam bu kitapların dili çok önemli. Özellikle çocukların pedagojik yapısına uygun olmalı. Yani çocukların yaş seviyesi, sınıf seviyesi bu açıdan son derece önemlidir. Efendim konumuz eğitim. 1812 Napolyon Almanya'yı işgal ediyor.
O zamanın meşhur Alman filozofu Goethe'ye gidiyorlar. Efendim Napolyon ordusuyla Almanya işgal ediyor diyor. Okul yapın diyor. Efendim işte sınırlarımızın içerisine girdi, okul yapın. Efendim şehri işgal etti, okul yapın diyor. Yani okul, dolayısıyla eğitim bu kadar önemli. Onun için inşallah toplumumuzun gelişmesinde eğitimi kendi değer yargılarımız içerisinde bir program oluştururuz. Efendim ikinci konuşmacımız çok kıymetli Sayın Hocam, Profesör Doktor Adem Tatlı Hocama söz vermek istiyorum. Hocam süreniz 25 dakika, 5 dakika zam yaptık. Buyurun.
Teşekkür ederim. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle Recep hocamın gayet doyurucu, mufassal, aynı zamanda çok muhtasar konuşmasından sonra ben de bir değişik bir hava versin diye bir programdan onu büyütelim. Yeni bir eğitim modeli, manayı harfi üzerinde biraz duracağım. Bir dakika, siz şey yapamıyorsanız ben geleyim. Bir dakika.
Abi Türk var şu an şeyin önünde. LED'in önünde. Var var. Abi önünde de duruyor.
Şimdi belki abi bazılarına biraz yabancı gelebilir.
Diğer LED'den vereyim diyeceğim de.
Hatırlarsınız televizyonda medar bahs olmuştu bir hocamız, profesör hocamız. Edebiyatçı idi yanlış hatırlamıyorsam profesör. Ben dedi senelerdir bir eğitimin içerisindeyim. Bu manayı harfi diye bir şey çıkardınız. Nedir bu? Bunu anlayan varsa izah etsin manasında böyle bir ifade de kullanmıştı. Görüyor mu? Eğitim sisteminde ne için yeni bir model? Mevcut eğitim politikası ne yaptı? Milli ve manevi ruhtan uzak kaldığı için terör ve anarşi yaygınlaşmış, fertler muayyen bir gayede tek bir ideal ve müşterek bir ruh etrafında birleşememiştir. Mevcut eğitim sistemi birlik ve beraberliği sağlayacak ecdadımın bize miras bıraktığı istikamet, şecaat, iffet, şefkat, merhamet, uhuvvet, tevazu, kardeşlik, saygı, sevgi gibi seciyeleri bir hakkın verememiştir. Bunun en birinci ve esas sebebi eğitim sisteminin ateizme dayalı pozitivist felsefenin etkisinde ve tamamen maneviyattan mahrum bırakılmış olmasındadır.
Bu böyle bir eğitimden en azından bu çarkların arasında artık pek çok insanın heder olmasını istemiyoruz. Bu taraftan masum giriyor, öbür taraftan ya ateist oluyor, ya terörist oluyor, ya anne babasına karşı geliyor. Hatırlarsınız yakın geçmişte 80 hadiselerini hatırlayanlar hatırlayacaklar. Bir kaymakam şunu nakletmişti. Bir delikanlı, üniversitede okuyan bir delikanlı anne babasının evine arkadaşına veriyor, ben atmıyorum sen at diyor. Bomba attırdı 1980'de. Kenan Paşa din kültürü dersini o zaman mecbur kıldırdı anayasaya koydurdu. Peki nasıl olmalı eğitim sistemi mana bakımından? İmanlı, dinine hakim, tarih şuuruna sahip, milletin menfaatini kendi menfaatinden üstün tutan, örf, adet, geleneklerine bağlı, dünya sahasında ilim ve marifet sahibi nesiller yetiştirecek tarzda olmalıdır. Yani ana fikir, ana tema bu olmalı milli eğitimin hedefi. Peki İslam aleminde nasıldır eğitim? İslam dünyasının 3 asırdır gerileme tarihi problemlerin eğitimden kaynaklanmaktadır. Bu toplumda marifet kaybolmuş, cehalet, taassup hakim olmuş, birbirine karşı hasimane duygular ön plana geçmiştir. İşte yaşadığımız yakın tarihteki hadiseler. İslam dünyasında anaokulundan doktoraya kadar bütün eğitim kurumlarında okutulan derslerde İslam'ı olmayan mefhumlar hakimdir. Bu ateizm bilime 1700 biliyorsunuz 89 Fransız ihtilaliyle hakim olmuş. O bir bakıma Hristiyanlığa baş kaldırmadır. Dolayısıyla onun adı altında bütün dinlere baş kaldırma şeklinde cereyan etmiş ve yaklaşık 200 yıl, yani 1800 yıllardan itibaren bütün dünyada bilimden bir yaratıcı din mefhumu, yaratıcı mefhumu çıkarılmıştır. Tamamen ateizme dayalı pozitivist felsefenin etkisiyle eğitim dünyada hakimdir. Bütün İslam alemi de biz de bunun içindeyiz. İnsan Daha aşağılı varlıklardan tesadüfen ortaya çıkmıştır. En son atası, en yakın atası maymunla ortak bir atadır. Dolayısıyla böyle bir felsefe üzerine kurulan, böyle bir felsefeye göre karşımıza oturtulan insana verilecek eğitim nasıl olacak? Şimdi bunların ana felsefesi şudur. İnsan dünyaya gelişini kendisi başarmıştır. Dolayısıyla kendi kaderini insan kendisi tayin etmektedir. Hiç kimseye karşı hesap verme durumunda değildir. Ana felsefe budur. Eğitim bunun üzerine şekillenmektedir. İster siz bu eğitimi Amerika'dan alın, ister Fransa'dan alın, ister İsviçre'den alın, mana ve ruh aynıdır. Bunun yetiştireceği nesillerde işte böyle Allah'ı tanımayan, memleketine, milletine düşman, hatta kendi nefsine düşman gençlik ortaya çıkıyor. Burada bir yaratıcı, az sonra bir iki misal vereceğim, devreden çıkarılıyor. Her şey tesadüfle, kendi kendine meydana gelmekle izah ediliyor. Böyle işte eğitim sistemi insanın fıtratına terstir. Onun için gençler lise bitirince, hepiniz hatırlayacaksınız, koyuyorlar ortaya kitapları, yakıyorlar, ateşe veriyorlar, etrafında dans yapıyorlar. Çok gördük bunları. Bakın aynı şeyin içinden geliyoruz. Halen öyle. Neden? Çünkü ruh yok, ruh. Bilgide ruh olmayınca bilgisayara bu kadar bilgi yüklüyoruz. Aynı onun gibi. İstediğin kadar bilgi yükle. O zaman köprüyü değil, köprüyü yapan değil, yıkan insan karşımıza çıkıyor. Bu sefer onlar nasıl bunları köprüyü koruyacağız diye etrafına polis dikiyoruz. Polisi şahsın vicdanında yerleştirmek için eğitimi bu manada ele almak durumundayız. Yani bu kadar hadiseden sonra daha ne zaman eğitimi yeniden ele alma zaruretini düşüneceğiz? Yani daha nasıl bir şey olsun? Bir istirham etsem şey oradan alıyor çünkü. Peki dünyada bu bilimi ateizmin tesirinden kurtarıp kendi platformuna, ilmin kendi platformuna kim çekecek?
Bütün dünyada insanın refah ve saadeti, barış ve huzuru bilimin ateizmin tesirinden kurtarılmasına bağlıdır. Bunu kim yapacaktır? Papa yakın geçmişte ateistlerin savunduğu manada bir evrim kabul etmekle teslimi silah eylemiştir. Dolayısıyla artık Hristiyan aleminden bu manada ciddi bir gayret beklenmemelidir. Bunu yapacak İslam alemidir. İslam aleminde durumu bellidir. Dolayısıyla mesele yine buraya bize düşmektedir, Türkiye'ye düşmektedir. Hem İslam aleminin hem insanlığın refahı, huzuru, dünya ve ahiret saadetinin anahtarı buradadır. Ne yapabilirsek, yani bazen şöyle anlaşılıyor, yani sistemi değiştirelim. Nasıl değiştirelim? Yani bir gecede bütün bilgileri atalım, yeni bir harf, böyle değil, böyle değil. Yani bu malum sosyal hadiseler tedricen olur. Bu zaten tedrici tekamül Cenab-ı Hakk'ın kainata koyduğu bir kanun. Dil yönünden değiştirilir, mana yönünden yavaş yavaş değiştirilir. Bu belli bir şeye gelmesi lazım. Biz bunu şimdi başlamazsak, 30 sene başlasak yine aynı yerden başlayacağız. Dolayısıyla yani eğitimcilerimizin bu manada ben bir defa şunu iftiharla, memnuniyetle ifade etmek isterim. Biraz önce Recep Hocam da ifade etti, dün de ifade edildi. Yani geçmişte, bu yakın geçmişteki değişiklikler az görmüyoruz. Bunlar hakikaten fevkalade laisizm olan bir ülkede çok güzel adımlardır efendim. Bunu takdirle yad ediyoruz. Zaten onlardır ki bize bunu daha iyi, daha güzele nasıl getirebiliriz'i konuşma fırsatı vermiştir. Yani bunu biz bütün insanlığa, insanlığın huzuruna, refahına nasıl bu eğitimi vasıta edebiliriz? Şimdi kitaplar nasıl veriyor konuları? Ne güzeldir diyor. Halbuki ne güzel yapılmıştır demeliyiz. Bir iki tane misal arz edeceğim. Biyoloji 9. sınıf Milli Eğitim Bakanlığı 2013 baskı sayfa 99. Şöyle diyor, orijinali aslı. Çekirdek, büyüme, bölünme ve onarım gibi metabolik olayları denetlemektedir. Kim denetliyor? Çekirdek. Bak özne yok. Yani özne çekirdek, bir yaratıcı yok. Ya, peki çekirdek bunu nasıl yapacak? Kendi kendine yapacak, tesadüfen yapacak. Peki nasıl olabilir? Bunun tabii değişik şekilleri olur. Allah yaratmıştır denir. Şimdi böyle bir ifade, tabii öyle bir ifade kullanmalıyız ki bu ifade herkesi tarafından benimsenebilmeli.
Ya bunun değişik tarzları olabilir. Bir tarzı şöyle. Büyüme, bölünme, onarım gibi metabolik olaylarda denetleme görevi çekirdeğe verilmiştir. Bak bu ifade kimseyi rahatsız etmez. Ha çekirdeğe verildiğine göre demek ki çekirdek bunu yapmıyor. Birisi çekirdeğe bunu yüklüyor. Bir başka misal. Geçtim bunu. Çekirdek hücre bölünmesinin